Seni seviyorum şampiyon. Her zaman da seveceğim. Unutma, tamam mı?
Ben de seni doktor. Ben de seni.
Ama bu halde bu maça çıkman senin imkansız.
E benim boksör olmam da imkansızdı. Herkes Yaman Hoca'ya öyle söylüyordu. Güç kontrolü yok bu çocuğun, boksör olamaz diyorlardı. Ne oldu? O imkansız diyen herkesin boksörünü indirmedin mi? Ben antrenör olacağım dediğinde Yaman Hoca dahil. Herkes imkansız demedi mi? Sen ne yaptın? Demek ki neymiş Zafer Hocam? İmkansız diye bir şey yokmuş. Yolundan dönen varmış, yolundan dönmeyen varmış. Sen bize yardım et Rabbim. Beni sevenlere ve tüm Türk halkına karşı boynumu bükük bırakma. Allah yardımcımız olsun.
Sana güveniyorum şampiyon.
Tam olarak e, toparlanamadığınızı söylüyor. E, sağlık nedenleriyle sizi maçtan ihraç ediyor e, ve hükmen mağlup sayıyor.